Merhaba, bugün konumuz duygusal yeme bozukluğu. Duygusal yeme bozukluğu nedir? Alt tipleri nelerdir? Biraz onlardan bahsedeceğim. Duygusal yeme bozukluğunun çekirdek belirtisi kişinin kilo ve görünümüyle alakalı ciddi boyutta bir kaygı yaşamasıdır. Bunun da iki alt tipi vardır. Bulimia nervoza ve anoreksiya nervoza'dır. Bulimia nervoza'da kişide yemek yemeyle alakalı sıkıntı yoktur. Aşırı bir yemek yeme vardır ve sonrasında kilo alma korkusu ve kaygısıyla kişinin kendini kusturması ya da lağma sistemini kullanması var. Anoreksiya nervoza'da kişinin aşırı kilo alma ve kilolu görünme ile alakalı ciddi obsesyonları vardır. Hayatta kalabilecekleri kadar yemek yerler. Bulimia nervoza'da hastalığı keşfetmek daha zordur. Çünkü kişiler bunu çok güzel bir şekilde saklayabiliyorlar. Genellikle ağız kenarlarındaki şişliklerden bunu bazen anlayabiliyoruz. Kişinin kilo ve görünümünden memnun olmamasını hangi dönemlerde kazanmış olabilir? Biz bunu nasıl öğrendik diye baktığımızda sosyal ilişkilerden kaynaklı olabilir. Yaşadıkları toplumda dış görüntünün önemli olması, bir kadının zayıf olmasının başarıyla bağdaştırılıyor olması, benlik saygısıyla alakalı zedelendiği durumlar olmuş olabilir. İşte ilk romantik ilişkisinde reddedilmiş olabilir, ailesi tarafından kilo ile ilgili çok ciddi eleştiri almış olabilir, akranları tarafından dışlanmış olabilir. Bu şekilde de kişinin artık benlik algısıyla alakalı ciddi bir bozulma ve kırılma olmaya başlıyor. Bu da genellikle en çok etkilendiğimiz dönemler ergenlik dönemi. 13 ile 18 yaş aralığı çok önemli. Bu yaş gruplarıyla çalışırken de ailelerin bilinçlendirilmesinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yaş grubuyla çalıştığımızda hiçbir zaman tek başına ergenle çalışmıyoruz. Aileleri de bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Duygusal yeme dediğimiz zaman aslında sadece üzgünken, mutsuzken biz yemek yemiyoruz. Aslında bizler mutluyken, keyifliyken yediğimiz zamanlarda da duygusal yeme yapıyoruz. Yani bizim fizyolojik ihtiyacımız dışındaki tüm yeme davranışımız duygusal yemedir. Örneğin mesela televizyon izlerken keyif almak istediğimiz bir kuru yemişi koymak, cipsi koymak, arkadaşımla, dostumla keyifli bir dışarıda yemek yemek, bunların hepsi de aslında bir duygusal yemedir. Peki biz bu duygusal yemeği ilk olarak nasıl öğrenmiş olabiliriz diye baktığımızda aslında bizim yemekle ilişkimiz ilk olarak doğduğumuz anda başlıyor. Bir bebeği düşünelim. Bebek ağladığında ne yaparız? Annenin memesine ya da biberon veririz. Ya da kaygılandığında, ağladığında, üzüldüğünde yine aynı şekilde bebeği meme ve biberonla sakinleştirmeye çalışırız. Biz bu yemeyle sakinleşme ve regüle olma şeklini daha doğduğumuz ilk andan itibaren öğrenmeye başlıyoruz ve belli yiyeceklerin belli duyguları bize tetiklediğini bir şekilde koşullu olarak öğrenmeye başlıyoruz aslında. Örneğin çikolata yemek bizim için keyifli duyguları aktive ediyor, değil mi? Mutluluk hormonu salgılanıyor ve keyif alıyoruz ve sonrasında Aynı o duyguyu tekrar yaşamak istediğimizde tekrar çikolata yemek istiyoruz. Ya da çikolatayı bir yerde gördüğümüzde resmini ya da markette rafta gördüğümüzde bizde tekrar aynı duygular tetiklenir ve bu hazzı gidermek için tekrar yemek isteriz. Ama şöyle bir durum oluyor burada da. Bir dilim çikolata yediğimde benim tekrar aynı hazzı yakalayabilmem için tam 4 dilim çikolata tekrar tüketebiliyor olmam lazım aynı hazzı yaşayabilmem için. Bu yüzden de bir süre sonra bu tarz yiyeceklere karşı bağımlı olma, yani bir türlü tatmin olmama duygusu gelişmiş oluyor. Yeme bağımlılığının belirtileri tıpkı madde bağımlılığının belirtileriyle aynıdır. Biz tedavi ederken de madde bağımlılığında kullanılan teknikleri kullanmış oluyoruz. Çoğunlukla herkes şu bilinçte: benim iradem yok, ben iradesiz olduğum için kilo veremiyorum gibi. Aslında biz madde bağımlılıklarında nasıl ki bunun iradeyle alakalı olmadığını biliyorsak, yeme bozukluklarında da bunun iradeyle bir ilgisi yok. Daha çok dürtüsellikle ve obsesif düşüncelerle bir ilgisi var. Bu obsesif ve takıntılı düşüncelerin kişilerde yarattığı şöyle bir belirti oluyor. Tolerans ve yoksunluk belirtileri. Kişiler genellikle bunu yaşarlar. Duygusal yeme bozukluğunu gurmelikten ayıran şey nedir diye baktığımızda, gurmelik kişinin hayatını zenginleştiren, keyif veren bir durumken yeme bozukluğu kişinin hayatını kısıtlayan, kişinin kendisinin eleştirmesine, suçluluk duymasına sebep olan bir duygu yaratır. Bu daha çok kişinin hayatını daraltan ve köleleştiren bir durum haline gelmeye başlıyor. Yeme bağımlılığı olan kişi takıntılı ve kontrolsüzce yeme davranışının çok büyük zararlarını görür. Fakat tıpkı madde bağımlılığındaki gibi bu durumu bırakmakta çok zorlanır. Aslında genel olarak baktığımızda bağımlılıklar arasında en zor tedavi edileni de duygusal yeme, yani yeme bağımlılığıdır. Diğer madde bağımlılıklarına göre ulaşılabilirliği çok daha kolaydır. Çünkü biz yemeğe her yerde ulaşabiliyoruz. Daha yasal bir şey olduğu için raflarda görebiliyoruz, restoranlarda görebiliyoruz, evde dolaba sürekli açıp kapama isteğimiz olabiliyor. Bu yüzden bırakma davranışında kişilerin zorlanması çok normal. Yeme bağımlılığı kişilere sadece fiziksel zarar vermekle kalmaz, sosyal olarak da kişinin hayatını çok fazla etkiler. Çünkü biz kilo aldığımızda, fiziksel olarak kendimizi beğenmediğimizde, benlik algımızla barışık olmadığımızda sosyal ilişkilerimize biraz mesafe koymak istiyoruz, sosyalleşmekten kaçınıyoruz, arkadaşlarımızla fazla bir araya gelmek istemiyoruz ya da dışarıda arkadaşlarımızla birlikteyken kilomuzdan yana bir memnuniyetsizliğimiz varsa insanların yanında yemek yemekten kaçınır bir hal alabiliyoruz. Aşırı yemek yeme davranışının kişide yaratmış olduğu bir şişkinlik de oluyor ve bundan dolayı da hareketlerde bir kısıtlanma da oluyor. Bu noktada da kişilerin hayatını çok fazla zorlaştırabiliyor. Yeme bağımlılarının öyküsüne baktığımızda yemeği azaltmak ve kontrollü tüketmek adına birçok girişimlerinin olduğunu görüyoruz. Ama genel olarak da bunların başarısız bir şekilde sonuçlandığını deneyimliyorlar. Diyetisyenlerden ya da psikiyatristlerden, psikologlardan aldıkları desteklere rağmen kişilerin zorlandığını görüyoruz. Çünkü gerçekten daha öncesinde de söylediğim gibi bağımlılıklar arasında en zor tedavi edilen yeme bağımlılığı. Burada çünkü şöyle bir etken var. Kişinin motivasyonu ve çabası çok etkili ve bir süre sonra burada aşırı yapılan sağlıksız diyetlerde baskı altına aldığında kişinin bir süre sonra isyan dönemi de olabiliyor. Bırakma girişiminde çoğunlukla başarısız olmanın ikinci sebebi ise sağlıksız ve yanlış yöntemlerle uygulanan diyetlerin olması. Çünkü burası sağlıksız bir kilo kısıtlamasına sokuyor kişileri. Nasıl? Mesela belli yiyecek gruplarını komple hayatımızdan çıkarmak, karbonhidratlar gibi ya da günlük 1000 kalorinin altında beslenme gibi aşırı baskı ve sıkı diyetlerin olması bir süre sonra tabii ki de isyan dönemini getiriyor ve sonrasında da tıkınırcasına yeme davranışını kazandırabiliyor kişilerde. Yeme bağımlılarının çoğunda obsesif takıntılı davranış örüntülerini başka davranışlarında da gözlemleyebiliyoruz. Kimisi için bu bir el yıkama olabilir, kimisi için bir düzen olabilir, kimisi için takıntılı bir şekilde spor yapma olabilir. Çoğu zaman da haz veren davranışlara karşı böyle bir takıntı geliştirebiliyorlar. Bu konularda genellikle sabırsız ve dürtüsellerdir. Kilo vermeye çalışırken de bu şekilde benzer kompulsif davranışları gözlemleyebiliyoruz. İşte kendilerine karşı acımasız, aşırı sıkı diyetler yapma, haftanın her günü günde 2-3 saat süren sporlar yapma gibi. Tabii bunun sonunda da kişilerde genel olarak fazla dozda zorladıkları için kendilerini isyan dönemi geliyor ve sonrasında tıkınırcasına ataklar, işte sporu tamamen bırakma uzun süreli gibi davranışlar gözlemlenmiş oluyor. Yeme bozukluğunun nelerin etkiliyor olduğuna baktığımızda işte ergenlik döneminin olması, medya gruplarının burada bizi etkiliyor olması ve şiddetli sıkı diyetlerin olması. Ergenlik döneminde ne oluyor? Ergenlik döneminin tabii ki bir geçiş evresi. O fiziksel değişimin olduğu evrede akranlarımız tarafından dış görüntümüzle alakalı eleştirileri aldığımız, dış görünüşümüzle daha çok dışlanabileceğimiz bir takım durumlar yaşamamız. Bir de bazı toplumlarda da dış görüntünün, yani zayıf olmanın başarıyla bağdaştığı bir durum olabiliyor. Bazı toplumlar işte zayıfsan başarılısın, şişmansan başarısızsın gibi bir algı oluşturabiliyor. Bu da bizim tabii ki dış görünüşümüzle alakalı algımızı fazlasıyla bozan bir şey ve tetikleyen de bir şey bizde. Yeme bozukluğunda erkeklere oranla kadınların bunu 10 katı daha fazla yaşadıklarını gözlemliyoruz. Bunun sebeplerinden biri de sosyal ve yazılı medyalarda kadın figürünün, yani olması gereken kadın vücudunun pompalanmasından kaynaklı olduğunu gözlemliyoruz. Burada daha çok tabii ki zayıf kadın, daha güzel kadın, daha başarılı kadın gibi bir imaj sergileniyor. Daha herkes tarafından kabul edilebilir olduğu kişilere aşılandığı için maalesef bu Kişilerin benliğini çok fazlasıyla tetikleyen bir durum haline geliyor. Psikodinamik kurama göre yeme bozukluğuna baktığımızda da çok baskın karakterli bir ebeveynin, çok kontrol altına almaya çalışan bir ebeveynin, çocuğu çok fazla sınırlayan bir ebeveynin olduğunu da gözlemleyebiliyoruz. Ya da bunun haricinde yok ebeveyn dediğimiz, yani bu ölümle de olabilir, şehir dışında çalışıyor da olabilir ya da fiziken var olup ama çocukla hiçbir şekilde duygusal ihtiyaçlarıyla ilgilenmeyen ebeveynler olabilir. Bu tarz durumlarda da şöyle bir durum oluyor. Kişinin tek yönetebileceği şeyinin kilosu olduğu. Ya bu tabii ki bilinç dışı süreçlerle, kişinin farkında olarak değil de bilinç dışı süreçlerinde inceleyip görebildiğimiz bir şey. Kilosuyla ilgili kendini bir koruma altına alma, bir güvende tutma ihtiyacı da hissedebiliyor. Genellikle psikodinamik kuramlarla yeme bozukluğunu bu şekilde de açıklayabiliyorlar. Davranışçı kurama göre baktığımızda da yemek doğal bir ödülümüz. Doğal bir ödülümüz olduğu için de burada koşullu olarak bunu öğrenmeye başlıyoruz. Yediğimiz yemeğin beynimizde haz veren bir etkisinin olduğunu anladığımızda bu davranışı tekrar, yani aynı hazı tekrar yaşamak için tekrarlayıcı bir şekilde yeme davranışını geliştirebiliyoruz. Yeme bozukluklarında bazı kişilik özelliklerinin ekstra risk grubunda olduğunu görüyoruz. Örneğin kısıtlayıcı alt tipten anoreksiya daha mükemmelliyetçi, hırslı, kendini disipline etme özelliği gelişmiş, çoğunlukla içe dönük kişilerde görülür. Diğer yeme bozuklukları da daha dışa dönük, daha dürtüsel, duygusal dalgalanmaları daha fazla olan, sosyal anlamda daha dışa dönük kişilerdir. Tıkanma atakları da duygusal yemenin bir başka türüdür. Genel olarak DSM kitaplarında geçen zaten bulimia, anoreksiya ve tıkınırcasına yeme bozukluğu olarak geçer. Biz burada duygusal yeme bozukluğunu konuşuyoruz ama genel olarak son dönemde duygusal yemeği klinik ortamda daha çok gözlemliyoruz ve yakın zamanda da muhtemelen DSM kitaplarına da geçecektir. Bulimia'da kişi tıkınırcasına yer ama sonrasında bu rahatsızlığını, suçluluğunu gidermek için kusma ya da yemeği bir şekilde lağma yaparak çıkarmayı kullanıyordu. Ama tıkınırcasına yemekte böyle yok. Kişi engel olamayacağı yeme isteğinde bulunur ve doyumsuzca, yani karnı doyduğu halde, kusacak boyuta geldiği halde yemek yemekten kendini geri alamaz. Duygusal anlamda kısa süreli de olsa haz almak için sürekli bu davranışı tekrarlayıcı bir şekilde yemek yemeye devam eder ve bunun sonunda da genel olarak zaten bu tarz kişilerin çok kilolu ya da obez olduğunu görürüz. Duygusal yeme davranışı dediğimiz gibi haz odaklı bir yeme olduğu için biz sürekli bu hazzı gidermek için sıklıkla ve sürekli yenileyici bir şekilde yemek yediğimiz zaman enerji gereksinimimizden çok daha fazlasını yediği için bu kişiler doğal olaraktan da kilo ile ilgili çok ciddi bir sıkıntı yaşarlar. Bu rahatsızlığın tedavisinde erken dönem bakım veren kişilerde çözümlenmemiş çatışmaların etkisi olduğu düşünülen hastalarda psikanalitik Önemli psikoterapinin faydası olabiliyor. Bu terapide daha çok bilinç dışı çatışmalar, kimlik oluşumu, bağımlılık ihtiyacı, büyümeye karşı direnç, sağlıksız başa çıkma mekanizmaları gibi konular ele alınıyor. Duygusal yemeği nasıl önlenir diye baktığımızda öncelikle bunu ayırt edebiliyor olmak çok önemli. Biyolojik açlıktan dolayı mı yiyoruz yoksa psikolojik açlıktan dolayı mı yiyoruz? Bunu ayırt edebiliyor olmak önemli. Biyolojik açlık daha çok midede hissedilir ama psikolojik açlık daha çok ağızda, zihinde ve kalpte hissedilir. 3-4 saat sonra yediğim yemek muhtemelen biyolojik açlıktan kaynaklı ama daha sık bir yeme yapıyorsam, yani 3-4 saatten daha erken bir yeme yapıyorsam bu muhtemelen psikolojik açlıkla alakalıdır. Öncelikle bunu ayırt etmek çok önemli. Diğeri de kendini kandırma. Bizler diyet yaparken de bunu çok fazlasıyla yapıyoruz. İşte bir tane yemekten bir şey olmaz gibi. Şunu da yapabiliyoruz. Diyet yapıyorum, atıyorum ki başladım. Ufak bir kaçamak yaptım. Zaten bütün diyetim mahvoldu gitti. Zaten ben başarısızım, yapamayacağım gibi bir suçlamaya girmemek. Bu konularda biraz esnek olabiliyor olmak lazım. Bir diğer etken açlığın geçici olduğunu fark etmek. Aç olarak uyuduğumuzda hiç sabah gerçekten aç olarak uyanıyor muyuz? Genel olarak o açlık hissiyatının sabah kalktığımızda bir tık azalmış olduğunu fark edebiliriz. Bunu kendimize hatırlatmak. Bir diğer öneri ise dikkati değiştirme egzersizleri yapabiliriz. Örneğin yemeğe ihtiyacım geldi. Bu his geldiğinde çok tanıdık bir his olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu hissin dağıtmak için ya yürüyüşe gitmek ya podcast dinlemek ya da birkaç dakika nefes egzersizi yapmak, bu tarz egzersizler yapabiliriz. Bir diğer bakmamız gereken konu da duyguları anlamak. Ne oluyor da o an yeme ihtiyacım geliyor? Bende neler oluyor? Ne gibi duygular hissediyorum? Bunların alt dinamiklerini kendimizde fark etmek, bunlar için özellikle çalışmak, bununla ilgili profesyonel bir destek almak. Bir diğer önemli husus ise yavaş ve hissederek yemek. Genellikle o an bir takım duygusal ihtiyaçlarımızdan kaynaklı o an stresi azaltmak için çok hızlı bir şekilde yemek yiyebiliyorum. Bunu kendimizde durdurmaya çalışmak, yavaş ve hissederek yemek. Buna da daha çok zaten sezgisel yeme diyoruz. Ya hep ya hiç şeklinde olan yeme şeklime yeni bir bakış açısı kazandırabilirim. Burada mesela diyetle ilgili bir tıkanma atağı geçirdiğimde evet bitti, bir daha baştan başlamam gerekecek gibi bir suçlamaya girmeden hayır bugün bir esneklik oldu evet ama yarın kaldığım yerden devam edebilirim diye kendimizi yatıştırabilmeyi de öğrenebilmek çok kıymetli. Bir de geleceği olumsuz görmemek, olumsuz bakmamak çok önemli bir şey. Sanki böyle bir küre vazo var ve ben oradan geleceğimle ilgili sürekli olumsuz yorum yapıyorum. Olumluyu yok saymamak çok önemli ve kıymetli. Atıyorum ki hedefimde bir kilo var. O istediğim hedefe ulaşamasam da 4-5 kilo dahi versem ya da bir 2 kilo dahi versem bununla ilgili kendime aferin diyebilmek. Tartıya çıktığımda hayır ya istediğim hedef kiloya ulaşamadım değil de olduğu haliyle de yeterli ve güzel diyebilmek.
Bir de yeme davranışında kişinin benlik algısının bozulması var. Bir takım olumsuz beden algısını değiştirme teknikleri kullanabilirim kendimde. Beden algısı kendi dış görünüşümüz hakkında zihnimizde var olan bir resimdir. Nasıl göründüğüme dair fikirlerimizi içerir. Dolayısıyla fiziksel görünümümüz ve zihnimizdeki görüntü birbirinden çok farklı olabiliyor. Hatta bu kişilere biz renk körü de diyebiliyoruz. Benlik saygımız da kilo ve görünümümüzden çok fazlasıyla etkileniyor ve bu yüzden de bizim kendimizi güçlü tutacak, benlik saygımızı arttıracak başka alanlar da bulmamız gerekiyor. Bu bir iş başarısı olabilir, bir dostluk ilişkisi olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, belli hobiler olabilir. Daha önceden yaptığım ama yapmayı bıraktığım hobilerimi tekrar başlayabilirim, yeni hobiler edinebilirim. Bu şekilde benlik saygımızı arttırıp sadece dış görüntüye takılı kalıp buranın bizim modumuzu düşürmesini engelleyebiliriz. Bir diğer benlik algımızla ilgili çalışma da şu şekilde yapabiliriz. Kimimiz dış görüntümüzden o kadar rahatsız oluyor ki bu hayat kalitemizi çok düşüren, hayatımızı çok kısıtlayan bir durum haline gelebiliyor. Kimisi mesela aynaya hiç bakmak istemiyor. Giyinirken kendini görmekten kaçınabiliyor. Bu durumlarda da genelde terapilerde de hep önerdiğimiz şey şu oluyor. Kişinin kendine bir tablo çıkarması. Mesela benliğimle alakalı rahatsız olduğum durumlar nelerdir? Bunları bir puanlama yapmak. Rahatsız olduğum şeylere puan vererek bir liste yapmak ve sonra bu listede madde madde yazarak o hafta kendimizi ona maruz bırakmak. Atıyorum ki aynaya bakmaktan kaçınıyorsam o hafta her gün aynaya bakarak giyinmek. Bu konuda anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer ki kendi başınıza birçok başarısız girişiminiz olduysa, bu problemin üzerinden kalkabileceğinizi hissetmiyorsanız muhakkak profesyonel bir destek almanızı öneririm.